Yeter oğlum. Dur hele. Dur bakayım. Tamam, indir hele. Tamam. Tamam babuş. Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antep fıstıklarımızın dördüncü ve son ilacını vereceğiz. Ee, neler vereceğiz arkadaşlar? Karazenk için şöyle Quadris Max isimli ilacımızı vereceğiz. Pisile için de Deltarin isimli çoklu bir ilacımızı vereceğiz. Çoklu derken arkadaşlar e, bu e, üç ton iki yüz kilo, yani üç buçuk ton da olabilir. üç buçuk ton suya etki eden bir ilaç. Yoğunluğu fazla. Bunu vereceğiz. E, Quadris Max Karazenk'te iyi bir ilaçtır arkadaşlar. Dur şunu çıkaralım bunu. İyi bir ilaçtır. Bayağı etkilidir. E, Deltarin de sıradan bir ilaç arkadaşlar. Yani öyle çok da bir özelliği olmayan, benim bağlarda salkım güvesi için kullandığım bir ilaç. E, ama bende herhangi bir pisila, beyaz sinek, şıralı zenk olmadığı için Deltarin'le tedbir amaçlı bu kez e, geçiştireceğiz. Şunu tut babacığım. Şimdi şunun içinde geçenden kalma biraz vardı. Bunu bir verelim, sıfırlayalım bunu. Kaç sesi bu? yirmi. Arkadaşlar hava çok aşırı sıcak. Yani şu anda saat beş. E, bu zamana kadar bekledik. Saat beşte başlıyoruz ilaçlamaya. Hem bundan sonraki aşamada serin gideceği için şundan da dört tane vereceğiz arkadaşlar. Bu bir ton suya etki ediyor. Bizim holderimiz de dört yüz litre olduğu için dört tane atacağız. üç, bu da dört. Evet, bu da tamam. Sen de şurada kal dostum. Bundan da yüz daha verirsek tamamdır.
Hoppala. Ben herhangi bir yaprak gübresi takviyesi yapmıyorum arkadaşlar. Sadece bu yıl ilk, ilk ilaçlamamızda yaptık. Ee, neden yapmıyorum? Çünkü ağaçlarımda meyve yok. Biliyorsunuz zaten videosunu çekmiştik. Meyvenin olmama sebebini. Ee, ağaçlarımızda meyve olmadığı için e, herhangi, herhangi bir yapraktan bitki besleme yapmıyorum. Ha şu anda fıstık iç doluma geçti arkadaşlar. Ağacınızda mahsulünüz iyiyse yapın, tavsiye ederim. Ee, iç, iç dolgunluğu daha güzel çıkar. Tanelerinizin doluyor. Sen ver suyun başına geçelim. Hazır ol Yavuz. Kes oğlum. Dediğim gibi ağaçlarınızda meyve varsa e, takviye yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten fıstığın son durumunu da sizlerle paylaşacağız çıkınca. Yani neden yaprak gübresi vermediğimizi. Bu niye iyi oturmuyor? Şunu tut oğlum. Niye oturmuyor bu? Ya bu yıl, bu sene başıma bela oldu arkadaşlar bu kapak. Yani bir de bu eski bir model olduğu için hop, bulamıyorum kapağını. Oğlum sen şey yap. Babuş. Önce narları çek. Narları sula. Ondan sonra da şu yeni dünyalarla elmaları sula oğlum. Şu bu şeye yine ver.
Tamam.
Bu ağacımıza yine ver. Cevize ver. İşte hepsini ver ya baştan sona. Tamam.
Zaten bir ceviz var. Verim vermemişler.
Sen ver cevize bugün ya.
Ötekiler versin. Onu da kuyudan açarım.
İşte bak ayarla ya. Evet, devam. Evet. İlaçlamaya başladık arkadaşlar. Şöyle iki sıra geldim, geldim alttan. Bu üçüncü sıramız. Şöyle birkaç ağaç daha gidelim. Yine son bir durum değerlendirmesi yapalım arkadaşlar. Ee, biraz da muhabbet edeceğiz sizlerle. Şuna da bir verelim.
Evet. Şurada biraz duralım. Şöyle ağaçlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Hoppala. Ağaçlarımız, şöyle videomuzu ilk kez izleyen arkadaşlar için bir söyleyelim. Ağaçlarımız on beş yaşında arkadaşlar. Bakın böyle göstereyim sizlere. on beş yaşında ağaçlarımız. Şöyle hemen pisilayla beyaz sinek durumuna bir bakalım. Herhangi bir belirti yok. Şu tarafına da bir bakalım arkadaşlar. Hani biz ilacı hep öbür taraftan veriyoruz ya. Yok, bakın şunun üzerinde iki tane beyaz sinek var. Onlar da ölü arkadaşlar, ölmüş. Bakın aynı şekilde. Bunlar da ölmüş. Yani son durum bu arkadaşlar. Herhangi bir hastalığımız, herhangi bir zararlımız yok ağaçlarımızda. Bakın bu bir siirt ağacımız. Salkım. Yaprakların zaten şöyle kocaman kocaman olmasını da anlayabilirsiniz. Bakın herhangi bir sıkıntımız, stresimiz yok bu ağaç içinde. Meyvesi de eh işte arkadaşlar, yani böyle canım canım değil. İşte bu ağacın biraz meyve olarak iyi. Buna da bir bakalım. Bakın meyvesi iyi olduğu için yapraklarda e, potasyum demir eksikliği başlamış arkadaşlar. Tam şu anda diş dolgunluğuna geçtiği için ağaçlar, yapraklar hafif böyle bir sararmaya başlamışlar. Bakın burada iyi bir salkımımız var. Karagöz durumuna da bakalım arkadaşlar. Bakın. Yani bu ağacın şöyle göstereyim size. Hem meyvesi fena değil, hem de yine aynı şekilde karagöz yapısı baya güzel arkadaşlar, bakın.
Bakın şunda bile var karagöz. Bakın yani bunlar tutunmuş arkadaşlar, artık bunların düşme gibi bir ihtimali kalmamış. Çünkü iyice tombullaşmışlar. Ağaçta kalmışlar yani, bakın. Nasıl sıkıntıya düşmüş ağaç. Tam meyve aşamasında bakın aynı şekilde karagözü de var ki bunlar artık düşmeyecek arkadaşlar. Ben buradayım diyor. Şöyle şunları da bir göstereyim size son olarak. Biraz da bu yıl nasıl bir yıl geçiriyoruz ondan bahsedelim. Bakın bundan büyük ihtimalle geçen yıl buradan şey almışız arkadaşlar, kalem. Onun neticesinde böyle burada kocaman kocaman salkımlar oluşmuş. Bakın arkadaşlar nasıl sıkıntıya düşmüş ağaç, bakın. Bakın salkımları göstereyim size. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Yani çok aşırı bir sıcak var. on günden beri arkadaşlar kırk derecenin altını göremedik. kırk, kırk bir, kırk iki işte böyle her gün saat beş gibi geliyoruz Yavuz'la beraber. İşte ne yapabilirsek yapabildiğimiz kadar. Mesela bugün büyük ihtimalle burayı bitiremeyeceğim. Çünkü bu, e, bu holderi bitirince, yani şu andaki holderin içindeki dört yüz litre suyu bitirince büyük ihtimalle vakit de dolmuş olur. E, geri kalanına da yarın geliriz. E, yani e, çok değişik bir yıl geçiriyoruz arkadaşlar. Bu yıl e, bizim bu bölgede Antep fıstığı bu hale geldi. E, çok büyük bir meyve kaybımız var. E, Marmara, Akdeniz, Ege bu bölgede zeytin arkadaşlar aynı bizim fıstıktan etkilendiğimiz gibi onlar da e, zeytinden etkilendi. Onlarda da bayağı bir zeytinyağında, e, tane zeytinde rekolte kaybı var. Onun dışında bu yıl e, karpuz da yiyemedik arkadaşlar. Siz de, <laughs> siz de bu duruma belki e, biz bizlerle beraber şahit olmuşsunuzdur. Yani ben yaz girdi gireli ya da şöyle söyleyeyim, karpuz sezonu başladı başlayalı. E, sadece bir tane güzel karpuza denk geldim. Onun dışında zaten kavun almayı bıraktım arkadaşlar. Kavun almıyorum. Çünkü sadece görüntü olarak kavun, tad olarak kavunla hiçbir alakası yok. İşte bunların hepsinin sebebi arkadaşlar iklimlerimizin e, hızlı bir şekilde değişmesinden kaynaklı. Şimdi her yıl e, yeni bir rekor kırıyoruz. Her yıl bir öncekinden daha e, sıkıntılı geliyor. Geç, mesela geçen sene hatırladığım kadarıyla son elli yılın en sıcak gününü yaşamıştık. E, bu yılda e, bu önümüzdeki hafta sonu, yani bugün cuma günü arkadaşlar, büyük ihtimalle bu videoyu cumartesi günü izlerseniz bu hafta sonu son işte geçmiş yılların en sıcak hafta sonu olacak diye söyleniyor. Ya da duyuyoruz arkadaşlar işte son yüz yılın en soğuk e, kış ayını geçirdik. İşte şöyle oldu böyle oldu. Her yıl farklı bir rekor kırıyoruz. Her yıl iklimlerimizde e, farklı bir değişme illaki oluyor arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Bizim yavaş yavaş e, bölgeler olarak e, tarım kültürümüzün değişeceği anlamına geliyor.
Peki tarım kültürümüz değişirse ne olur arkadaşlar? E, tarım kültürü değiştiği anda şöyle söyleyeyim size, yıllarca e, bir bölgenin ya da bir e, ülkenin tarımının bitmesi hiçbir verim alınamaması anlamına gelir. E, o da nasıl yıllarca? E, ben bugün bu fıstıktan mahsul alamamaya başladığım anda bu fıstığımı söküp yerine farklı bir meyve ekip farklı, onu yetiştirmem demek benim on beş yirmi yılım demek arkadaşlar. Yani bu sadece benim için değil, bütün ülkemizdeki tarım kültürü için aynı şey. Mesela atıyorum bizde Gavur Dağı ya da Amanoslar dediğimiz dağın arka tarafında narenciye yetişir. Neden? Çünkü o bölgede hava eksiye düşmez. Hava eksiye düştüğü anda birkaç yıl orada bu narenciyenin bir daha yetişmeyeceği anlamına gelir arkadaşlar. Bütün bunları e, göz önünde bulundurursak bizim aslında dünyada e, ekonomiden önemli en e, çok dikkat etmemiz gereken konu gıda krizidir arkadaşlar. Yani biz ülke olarak, ben takip ediyorum bütün dünya basınını bu konuda, e, bütün ülkeler kendilerince önlemler almaya çalışıyorlar ama ne yazık ki bizim ülkemizde bizim yaptığımız tarım politikasında böyle bir önlem, böyle bir tedbir alındığını ben görmüyorum, duymuyorum, e, zannetmiyorum da arkadaşlar. Şu andaki e, tarımın başına geçen memur arkadaş inşallah bu konuları biliyordur. İnşallah bunlarla ilgili önümüzdeki yıllarda tedbirler almaya çalışır. E, bakalım hep birlikte gözlemleyeceğiz. Yani dediğim gibi iklimler çok sıkıntılı gelmeye başladı ki ben bu e, konuya daha önce de değinmiştim arkadaşlar. Yani benim bu yıl e, rekor seviyede Antep fıstığı almam gerekirken ben bu yıl dediğim gibi işte, işte görüyorsunuz ağaçlarda hani hadi işte ölmedik de masrafımızı çıkardık diyebilecek kadar ağaçlarda bir fıstık var. E, bütün bunları arkadaşlar değerlendirin, göz önünde bulundurun. E, yaptığınız tarım çeşidinde e, önümüzdeki yıllarda iklimin değişeceğini hesap edin, diktiğiniz bitkileri ona göre belirleyin. Ha ben şimdi şimdi bugün bu fıstık işine başlamış olsaydım arkadaşlar Antep fıstığını kesinlikle aşılamazdım. Siirt aşılardım. Siirt soğuğa daha dayanıklı. Antep fıstığından böyle bir on beş yirmi gün daha geç uyandığı için e, geç donlardan etkilenmeyen bir çeşit. Bunu da zaten daha önce e, çok farklı şekilde anlatmıştık. Evet, bunları da söyledikten sonra zaten ağaçlarımızın da son durumu arkadaşlar. Hadi şunu da göstereyim. Bunu göstermedik. En son ilacını atmıştık. Bakın boş bir ağacımız. Yani ağacın renginden zaten şu sürgün yapısından, yapısından bakın şuradan şuradan başlamış arkadaşlar sürgün vermeye. Güzel de bir sürgün vermiş. Üzerinde de üç tane güzel karagözü var. Yani bu yıl ha karagöz çok iyi ama karagözün iyi olması da artık benim için bir anlam ifade etmiyor. Çünkü geç donlardan ya da geç tozlama dönemindeki yağmurlardan bir etkilenince hepsi hayal oluyor arkadaşlar. Bakacağız önümüzdeki yıl bize ne getirecek. Ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Hep beraber göreceğiz. Yani bizim bu bölgede tabii kırkı kırk bir dereceler gördüğümüz dönemler olur ama iki gün üç gün olur arkadaşlar. Yani on günden beri on eksi şeyi on günden beri kırk derecenin altına düşemedik. Yani ben takip ediyorum işleri, ona göre planlayalım diye. on güne kadar da yine kırkın altında gözükmüyor. Ee, bakalım. Yani çok da yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Ee, gözlemleyeceğiz hep beraber. Neler olacağını, neler değişeceğini ülkede hep beraber gör. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gıda krizi dedik. <clears throat> Gıda krizine dikkat etmemiz gerekiyor dedik. Zeytinyağınızı şimdiden alın. Ha, Antep fıstığını alıp yemeseniz de olur. Almayız yemeyiz. Lüks tüketimdir. E, almayız yemeyiz. O çok da bizi enterese etmez. Ama e, zeytinyağı olmazsa olmaz arkadaşlar. Zeytinyağınızı benim tavsiyem şu anda alıp, yani bir yıllığınızı önümüzdeki yıl iki bin yirmi dört yılı için yiyebileceğiniz zeytinyağı miktarını alıp evinize koymanızı ben size tavsiye ediyorum. Zeytinyağı üç ayda yüzde yüz zamlandı arkadaşlar. seksen liralardan yüz elli liralara geldi ki iki yüz iki yüz elli liraları da ben çok rahat göreceğini tahmin ediyorum. Çünkü hem Avrupa'da, İtalya'da, İspanya'da hem de bizim Marmara, Ege, Akdeniz bölgesinde zeytin yok arkadaşlar. Onu da göz önünde bulundurun. Yani çok hızlı bir yükselişi var şu anda. Benim tavsiyem şu anda önümüzdeki yılın zeytinyağını alıp evinize koymanızdan yanadır ki bu yıl bile çok zor arkadaşlar. Şu anda bile Allah alıp yiyene yardım etsin. Kolay değil. Bir teneke zeytinyağının şu andaki fiyatı iki bin beş yüz liraya geçti tahminim. Çünkü geçen yıl iki bin beş yüz diyorlardı. Şu anda ne oldu bilmiyorum ki geçmiştir büyük ihtimalle. Çünkü ihracata açıldığı için, ihracata gittiği için her gün üzerine zam koyuyor. Dünya genelinde de olmadığını düşünürsek bu zamlar aynı şekilde artarak devam edecek arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra hemen şöyle birkaç ağaç daha atalım. E, videomuzu kapatalım. E, videoyu şimdi burada kapatalım. <laughs> Sonrasında ilaç atalım arkadaşlar. Çünkü e, yürüyünce tekrar durmayacağım. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, beğenileriniz bizim için çok değerli arkadaşlar. Özellikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.